Normalde kolajen alt grup olarak farklı farklı formlar var ama ana form olarak baktığımız zaman aslında 3 tane form var. Bir kapsül veya tablet form var, bir toz veya da pudra, powder dediğimiz formlar var. Bir de sıvı formları var ki bunları da shot diyoruz. Kapsülle veyahut da tablet veyahut da toz formlar aslında birbirinin tamamen aynısı, sadece bir araya getirilmiş ve sunuş şekilleri biraz daha farklı. Normalde baktığımız zaman bir kapsül, bir selüloz şeyi kapsülün içerisine koyduğunuz zaman aynı tozu bu ise kapsül haline geliyor. Yoksa bunu selüloz kapsülün içine koymazsanız toz haline direkt vermiş oluyorsunuz ya da sıkıştırırsanız bunları tablet haline vermiş oluyorsunuz. Kendilerine göre avantajları, dezavantajları var. Birincisi aslında kişi bazlı değişiyor. Sizin için şu çok uygundur demek çok doğru değil. Bunu normalde kişinin kendisinin belirlemesi lazım. Kapsül kullanmak veya tablet kullanmak pratik aslında. Biraz bir miktar, bol miktar suyla aldığınız zaman hiçbir şey hissetmeden otomatikman zaten kolajen almış oluyorsunuz. Fakat bazen ağızda tebeşir tadında bir tat bırakabiliyor bazı hassas damaklı olanlarda. Emilim biraz daha yavaş kapsül formlarını veya toz formlarında baktığımız zaman toz formunun veyahut da pudra formunun şöyle bir avantajı var. Aslında her türlü şeyle kombine edebiliyorsunuz. Çayla, kahveyle, suyla baktığınız zaman hatta normalde kekin içerisine koyup kek olarak da yapıp pişirip de yiyebilirsiniz. Yani öyle bir kolajen de almış olabilirsiniz. Yani içerik olarak da kapsül ve tablet birbirinin aynısı aslında baktığımız zaman. Sıvı formunda yine sonuçta kolajen var ama bunda şöyle bir avantajı var. Şöyle bir pratikliği var. Yanınıza su vesaire şey aramanıza gerek yok. Direkt otomatikman hemen tek bir doz olarak günlük alabiliyorsunuz. Emilim oldukça daha iyi. Yani yaklaşık 1'e 3 oranında normalde kapsül 1 emilirken sıvı formu 3 kat daha fazla, daha kolay emilmekte. İlave bir su gerektirmediğini söylemiştim. Tat olarak bazen yine aromatik şeyler verebilir. Bunlar da yine bir takım meyve aromalarıyla vesaire şeyleri birleştirerek zaten piyasa sunulurken o şekilde sunuluyor. Rahatlıkla kullanılabilir.